Merhaba. İyi çalmak için adlı videonun ana fikri neydi hatırlıyor musunuz? İyi çalmak için nerede duracağımızı bilmemiz gerekir. Eğer o videoyu izlemediyseniz hemen şuradan izleyebilirsiniz. Ama kısaca bahsetmem gerekirse bir tonda doğaçlama yaparken kurduğumuz cümleleri o tonun güçlü zamanında bitirdiğimiz zaman çaldığımız şey önce kendimize sonra da dinleyenlere biraz daha anlamlı, make sense geliyordu. Güçlü zaman dediğimiz şey de o an içinde bulunduğumuz tonun adı neyse o aslında. La minördeysek la, mi minördeysek mi, fi majördeysek fi. Videoyu izleyin, ne demek istediğimi tam olarak anlayacaksınız. Ve şimdi eli biraz daha yükseltiyor ve durak noktalarımızı yine güçlü zamana ayarlarken bastığımız diğer notaları da biraz daha sınırlıyoruz. Yani la minör gamından doğaçlama yapıyorsak la minörün içindeki bütün sesleri basmak yerine la minör akorunun seslerini basıyoruz sadece. Nasıl? Akor seslerimi kim uğraşacak abi şimdi akor sesleri diyen arkadaşlara müjde müjde, kullanacağımız akorlar üç sesli akorlar ve üç sesli akorların içinde kaç ses var? üç. Evet, üç ses var. Sadece üç ses. La minör tonunda doğaçlama yaparken la minör akorunun içindeki sesleri kullandığınız zaman çaldığınız sololar boyut atlayacak arkadaşlar. Nasıl mı? İlk konseptimiz neydi? Çaldığımız melodileri içinde bulunduğumuz tonun güçlü zamanında noktalamaktı. Başlamak ya da noktalamak. Peki şimdi ne yapıyoruz? Cümle kurmaya başladığımız zaman içinde bulunduğumuz tonun akor seslerini kullanıyoruz. Doğaçlama yaparken bizim kurduğumuz cümlelerin biraz daha anlamlı olması için, yani gamın içinde rastgele gidip gelmememiz için üzerinden geçtiğimiz sesleri sınırlıyoruz. Ve bu örnekte La minör dizisini kullanacağız. Neden La minör dizisini kullanacağız? Çünkü La minör dizisi La'dan başlayıp La'ya kadar bildiğiniz notaları sırayla çaldığınızda oluşan bir dizi. Herkes do, re, mi, fa, sol, la, si, do sırasını biliyor ya. La'dan başlayıp La'ya kadar sayalım. La, si, do, re, mi, fa, sol, la. İşte La minör dizisi. Yüce Rabbim bu diziye herhangi bir bemol diyez koymamış ki La minör dizisini çok kolay idrak eyleyelim. Bakın hemen size akustik gitarda da gösteriyorum. Gösteremiyorum, akordum yok. Şimdilik bu örnekleri akustikle gösterdim ama asıl örneklerde, doğaçlama örneklerinde elektrik kullanacağım. Elektrik kullanmak daha etkili oluyormuş bu tip işlerde. Ve bu videoya özel bir eserimiz var. La minör, sol majör, fa majör ve mi majör akorlarından oluşuyor. Şimdi doğaçlama yaparken akor seslerini kullanabilmek için ilk önce bu akorun içindeki sesleri biliyor olmamız gerekiyor. Ancak altı telli çalgımızda altı tele birden vurarak bastığımız bir akorun içinde altı ses var zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Toplamda üç ses var. Enstrümanımızın altı telli olması ve akort yapısı gereği biz bu sesleri tekrar ederek bu akorları oluşturuyoruz. Daha böyle büyük bir ses çıksın diye. Yoksa normalde la minör akoru şundan başka bir şey değil. La, do ve mi notalarından oluşuyor. La, do, mi notalarından. Peki ya bunu bilmiyorsak ne yapabiliriz? Google'layabiliriz elbette ya da Google'layana kadar benim size göstereceğim şu yöntemi kullanabilirsiniz. Bir minör tonun içindeki akorları bulmak istiyorsanız ilk önce hangi akoru bulmak istediğinize dair kök sesi işaretliyorsunuz. Diyelim la'yı bulmak istiyoruz. La minör dizisini yazıyorum aşağıya. İlk önce la minör akorunu bulacağım. La'yı yuvarlak içine alıyorum. Daha sonra matematik bilgimi konuşturup üçe kadar sayıyorum. bir, iki, üç. Geldiğim üçüncü notayı da yuvarlak içine alıyorum. Daha sonra matematik bilgime bir kez daha başvurup beşinci sese gidiyorum. dört ve beş. Bakın bir, üç, beş bizim la minör akorumuz. Bir minör dizinin içindeki akorları nasıl bulabileceğinizi zaten şuradaki videoda anlatmıştım. Burada da onun sağlamasını yapıyoruz aslında. Peki sonraki akorumuz nedir? Sol. Sol notasını aynı dizi içinde yuvarlak içine alıyoruz. Yine matematik bilgimizi kullanarak önce üçüncü sonra beşinci sesine gidiyoruz. Ne çıkıyor ortaya? Sol, Si ve Re. Daha sonra Fa majör akorunu buluyoruz. Fa'yı işaretliyoruz. Daha sonra La'ya gidiyoruz. Ve beşinci dereceye gittiğimizde akorumuzun üçüncü sesinin Do olduğunu görüyoruz. En sona kalıyor Mi majör akoru. Arkadaşlar bir minör dizinin beşinci derecesindeki akorun üçüncü sesi, yani dizinin yedinci sesi her zaman yarım ses tizleşir klasik harmonide. Biz de burada bunu kullanacağız. Yani az önceki ezber hesaptan gidecek olursak mi, sol, si demiyoruz. Mi, sol diyez, si diyoruz. Yani toplamda şöyle bir şey çıkıyor karşımıza. Evet, işte akor seslerimizi bulduk. Şimdi La minördeyken La do mi, Sol majördeyken Sol si re, Fa majördeyken Fa la do, Mi majördeyken Mi, Sol diyez, Si notalarını kullanacağım. Neden bunların hepsini La'da bitirmiyorum? Çünkü La, La minör tonunun içinde La akorunun kök sesi. La minör tonundayız, evet. Bizi büyük bir çatı oluşturuyor La minör. Bütün akorlar La minöre gitmek istiyorlar. Ama akoru değiştirdiğimiz zaman lead çalarken, sole geçtiğimiz zaman artık oranın kralı sol. Şimdi geçelim uygulamaya. İlk önce size bu altyapının üzerinde akor seslerine uğramadan bir doğaçlama yapacağım. Buyurun. Evet, yine kulağa ters gelen bir şey yok. yüzde yüz tonun içindeyim ama yine takip etmesi, algılaması bir tık zor bir müzik var ortada. Çok böyle bir motif, bir patern oluşturmuyor gibi. Şimdi de akor seslerini kullanacağım. Bakalım neler değişecek.
Nasıl? Aman tanrım, Slash miyim ben kardeşim? Akor mi majöre geçtiği zaman orada sol diyez kullandım. Ben nereden biliyorum bunu? Ben nereden biliyorum değil, Slash nereden biliyor? Slash biliyor muymuş bunları? Slash armoni mi biliyormuş? Slash akor mu düşünüyormuş lan çalarken? Oğlum rockstarlık öyle bir şey miydi? Ben hiç öyle bilmiyorum. Evet, insanlara dışarıdan bakıp değerlendirme işini artık bu noktada bitirmemiz gerekiyor galiba. Çünkü değil Slash, dinlediğiniz bütün gitarcılar aşağı yukarı şansa bulundukları noktada değiller. Evet, bazıları nota bilmiyor, ellilerden altmışlardan kalma insanlar. Bazıları müziği içgüdüsel olarak yapıyorlar ancak bunlar çok büyük bir pastanın çok küçük bir dilimini oluşturuyorlar. Dinlediğiniz birçok müzisyen müzik de biliyor, akor da biliyor. Arkadaki grup hangi akoru basıyorsa onun üzerine nasıl çalması gerektiğini biliyor ve biz de bilsek iyi olur. Gördünüz mü? İşte akor seslerini kullanmak bu kadar basit. Şimdi sıra sizde. Hemen Patreon sayfama gidiyorsunuz. Az önce üzerine doğaçlama yaptığım altyapıyı indiriyorsunuz. İster klasik gitarla, ister akustik gitarla, ister elektrik gitarla. Bu doğaçlamalarınızı yapıyorsunuz ve telefonunuzun ön kamerasıyla bunu videoya çekip ister YouTube'a yükleyip beni etiketliyorsunuz, ister Instagram'dan yükleyip beni etiketliyorsunuz. Böylelikle ne yapıyoruz? Burada izlediğimiz şeylerin gerçekten işe yaradığını bizzat kendi çaldığımız şeyler üzerinden öğreniyoruz. Çünkü beynimiz bir şeyleri yapabildiğimizi gördüğü zaman net olarak ikna oluyor. Evet, ben gerçekten bunu yapabiliyorum artık noktasına geliyor. Anlatabiliyor muyum? Beyin de harika bir şey, müzik de harika bir şey. Görüşürüz.